Selam oyun severler. Bugün arkadaşlar The Baby in Yellow'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi lafı zamana gelin başlayalım. Biliyorsunuz burada bölümler var. En son Pikmin oynamıştık. Şimdi çıkış bölümündeyiz arkadaşlar. Geriye kaldı çıkışla birlikte dört bölüm. Şimdi başlayalım bakalım. The Baby in Yellow bizi ne kadar sinirlendirecek? Çıkış, beni yalnız bırakma. Burada kal sonsuza kadar. Hastur'un yakarışı. Evet bakalım bizi Baby in Yellow nasıl uğraştıracak? Ulan hep de asansörde başlıyoruz. Bu nedir arkadaş? Bir şeyleri bekliyor. Merhaba canım. Bebeği besle. Bu ev beni çok korkuttu arkadaşlar. Buzdolabından neyi al dedi? Biberonu mu? Biberonumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi bebeğimizi besleyeceğiz. Ha, bir altındaki şey eksikti zaten. Hemen altını değiştirelim bebeğim. Nasıl değiştiriyoruz? Yeni bez al. Aldık hocam. Bak ya. Şurada kalsın şu. Nereye gitti yine o? Evladım. Şurada bir dur sen. Gel. Oh, yine kayboldu lan. Arkadaşlar bu arada desteğinizi göstermek adına videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Oğlum amma aç acıkıyor lan. Kaydı durdurak. Bebek amma acıkıyor ya. Hop. E altını değiştirdik be oğlum. Bak ya, bilerek baktım ona. Kaybolacak mı diye yine kayboldu. Evladım. Dalga mı geçiyorsun benimle? Gel buraya. Hop hop. Şaka mı lan bu? Ha, ne alsak acaba? Şurada oyuncak kutusu varmış arkadaşlar. Buradan bir balon olabilir. Basketbol doktor uşak kilisi. Bu ne lan? Oo, rastgele bir şeyler geliyor. Woohoo! Evladım sen mi açıyorsun bu müziği? Tamam, oyuncaklarımız var. <laughs> Oha uçuyor lan. Amına amına. Ama bu bebek hak ediyor tabii. Lan bırakamıyoruz mu? Neyle bırakıyoruz? Eyle mi? Ha. Gel şimdi. Ne diyor? Bebeği besle. Oğlum bir dakika, her şey tekrarlanıyor galiba. Burada bir paradoks var arkadaşlar. Bak bebeğin altını değiştirecek şimdi. Bak. Bu zaten yine kaçacak arkadaşlar. Bunu biz bezi şuraya koyalım. Aa yok lan. Orada. Tamam. Ha, alt değiştirme yerinde değiştireceğiz. Oğlum bir yerinde dursana lan. Aa alamıyorum. Aa bebeği alamıyorum. Niye bana öyle bakıyorsun bebek? Yeni bez al diyor. Yeni bez mi kaldı? Gel evladım buraya. Bak balon var. Oğlum gelsene. Aa üzülmüş lan. Oğlum niye gelmiyor? Yeni bez almam mı lazım? Nerede bez? Yukarı çıkacağım ya. Eşleşen anahtar gerekli diyor. Kilitli.
Ciddi mi lan bu? Nereye iniyoruz lan? Bir dakika bir dakika, bir yere iniyoruz arkadaşlar. Kamerayı hemen aşağı alacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Oh. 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 Bebeği uyut. Yine şeytanlar devreye girdi bu bebeğin arkadaşlar. Gel seni uyutacağım ufaklık. Uyu bakalım beşiğinde. Anahtar toplayak. Bu ne lan? Anahtar var lan şurada. Şunu açabiliyoruz. İşte bu. Ne oluyor lan? Ne oluyor hey? Nereden çıktın sen lan? Oğlum ben seni uyutmayacak mıyım? Hadi uyu bakalım. Şah topla. Al şah. Lego al Lego. Oynarsın bunlarla uyurken. Niye uyumuyorsun evladım? Şurayı arkadaşlar biraz kurcalayacağım ya. Ha, kalpli bir anahtar lazım. Aşağıda vardı o galiba ya. Değil mi arkadaşlar? Aşağıda öyle bir şey vardı. Bir şey yok burada. Bir dakika, o aşağıda bir anahtar daha vardı. Anahtar kırık lan. Kaydı durduralım bir. Şimdi burada evin her yerinde bir asansör var arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıp o asansörü deneyeceğim. He, çık ve kapıyı kapat. He, kapıyı kapatmamız lazım. Rahatla kanepede T V izle diyor. Vallahi hiç öyle rahatlayacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. Siz rahatlayacağımızı düşünüyor musunuz? Kanepede yani. Oğlum ben seni yatağa götürmedim mi? Hızlı da koşamıyoruz bu oyunda. Bu bebek buraya spawn oldu mu arkadaşlar, otomatik müzik devreye giriyor. Uyu lan. Şimdi gelirse arkadaşlar muhtemelen başka bir şey yapacağız. Muhtemelen yine olursa arkadaşlar başka bir şey yapacağız. Çünkü bak ne dedim? Paradoks abi bu. Biz yukarı çıkıp asansörle aşağı ineceğiz bence. Ama onun başka bir çözümü yok çünkü. Şurayı biraz kurcalayalım bir şeyler var mı diye. Ha, çok da yok. Bak buradan aşağı ineceğiz. İnşallah öyledir yani. Çünkü çıkış. Paradoks. Allah Allah. Ne yapacağız ki burada? Çok ilginç arkadaşlar. Aa, şunu ver bir. Tamam bekle. Aha. Aha vallahi mantıklı. Gitme diyor lan. Gideceğim. Sizi dinlemeyeceğim. Yeni görev gitme ama gideceğim. Exit'e gideceğim. Sakın gelmeyin. Gidiyoruz buradan arkadaşlar. Oh! Oh, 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 hey, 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 hey. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Gideceğiz. Aslanlar gibi buradan çıkacağız. Başka çaremiz yok. Hop geldik.
Ne yaptın bebeğim? Önce sen burada bir kal. Bebeği yatağa götür. O yorgun bir çocuk. Götürmeyeceğim. Oh! Oğlum! İyi misin? Hangi eve gidiyoruz? altı yüz altmış altı şeytan rakamına mı gidiyoruz? O yorgun bir çocuk. Onu yatağa götürmen lazım. O yorgun bir çocuk. Onu yatağa götürmek lazım arkadaşlar. Bütün kapıları deniyoruz. Hepsi kilitli. Aa. Bura nere lan? Bura nere oğlum? Bebeği yatağa götür. Tam yataktayız zaten. Çık ve kapıyı kapat görevi mi var? Şuraları bir kuracağım. Okey, buralarda. Ha, bebeğin yatağı burada değil arkadaşlar. Oha! O nasıl bakıyor bize bak. Ben gidiyorum lan. Evet. Muhtemelen arkadaşlar bu bölümde buldum lan seni. Ha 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 ha. Ebeninki. Her kapıdan çıkıyor, şaka gibi lan. Valla bir görev yapacağım. Oo! Korktum lan. Bebeği niye fırlatıp duruyorsunuz? Orası. Gel evladım. Yok evladım, sana yatak matak. Sana yatak matak götürme yok. Oğlum ya. Acaba buldum buldum. Buldum, bu bebekle gideceğiz. Nerede lan? Gel. Gel seninle birlikte gideceğiz buradan. Seni yatağa yatırmayacağım. Lanet olası pislik. Bak başarısız. T V izle, uykun geliyor. Oğlum bunların dediği şeyleri yapmayacağız ha. Vallahi yapmayacağız. Oo, izletiyor bize. İzlemeyeceğim, izlemeyeceğim, izlemeyeceğim. İzlemeyeceğim, izlemeyeceğim, izlemeyeceğim. Paradoks, paradoks izlemeyeceğim, izlemeyeceğim. Hop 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 hop. İzlemek yok, izlemek yok. İzlemek yok. Televizyon izlersek arkadaşlar şey olacak. Bizi bayıltmaya çalışıyorlar. Bizi bu Matrix'in içine şey yapmaya çalışıyorlar. Oo, oo, nerelere geldik arkadaşlar? Nerelere geldik? Hayır, televizyon izlemeyeceğim. Ben yap dediklerinin tam tersini yaparım her zaman. İşte bu kadar. Oh fuck. Oh, bırak bırak. Başarısız. Yok abi, götürmeyeceğim. İnatla götürmeyeceğim seni lan, lanet olası pislik. Taht ya oğlum, nasıl bir bebek bu tahtma. Götürmeyeceğim abi. Aa, tavşan. Tavşana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sonunda tavşan bize yolu gösterecek. Bu arada hala videoyu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Oo, başım döndü. Başım döndü lan.
Biz yan yan gidiyoruz valla. Nereye gideceğim? Oh! Oğlum bu oyunda ne kadar çok jumpscare var. Abi yine en başa attı. En başa mı attı bizi?
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Ciddi mi lan bu? Vallahi biraz mantık istiyor. Aha çıkış vallahi. Çıkamadık. Burada kaldık.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Bunlar ne lan? Bebeklerin gözleri arkadaşlar. Oo.
Through dark corridors he chased her.
Bak burada bir şeyler anlatıyor bize arkadaşlar. Vallahi bize
Round and round inside the palace, in and out of space and sight. I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring.
muhtemelen arkadaşlar sonuna kadar gideceğiz. Yani Silent Hill diye bir oyun vardı eskiden, hatırlar mısınız? İsmi yanlış hatırlamıyorsam yani. O oyunda arkadaşlar şey vardı. Hayra! Sürekli koridoru değiştiriyorduk. Oh! Oh! Fuck! Oh my god! Altıma sıçtım. Ha siktir git lan, götürmüyorum seni. Bundan sonra seni yatağa götürmek falan yok. Baby. Ama bu sefer galiba götüreceğiz. Bu sefer galiba götüreceğiz arkadaşlar. O bebeği alalım gel. Gel güzelim benim gel. Gel yakışıklım gel. Üzülmüş yazık bak. Bizim buna acımamız lazım arkadaşlar. Bizim buna acımamız lazım. <laughs> Ben bu oyunun piriyim. Siktir. Ha tamam, başa gelmemişiz. Okey. Başa geldik sandım arkadaşlar. Götürmüyorum yatağı abi. Ben sizi götürmek zorunda mıyım lan yatağa? Götürmüyorum. Buradan yoluma devam edeceğim. Buradan yoluma devam edeceğim ben. Nereden gidiyoruz? Gidecek yerimiz... Aha! Karanlığın büyüsüne mi kapılmış? Ben de kapıldım. Aa, acaba bebeği aşağı atsak ne olur? Güzel fikir. Bunu bir deneyelim. Gel çocuğum. Acaba başka yere gidebilir miyiz? Bekle. Şunu ver bana. Ha, gidemiyoruz. Gel lan buraya. Seni şimdi karanlığın büyüsüne atacağım. Ha ha ha. Çünkü başka çarem yok. Oo.
Aha. Lütfen gitme diyor lan. Nereye gitmeyeyim? Oo! Gideceğim. Buradan gideceğim. Vallahi arkadaşlar biraz mantığım çalışıyor bugün ya. Vallahi yani karanlığa atacağım dedim. Attım. Bu kim lan? Nasrettin Hoca mı? Abi gözünü seveyim bizi bir çıkış yolu götürün ya. Allah için ya. Abi Allah için ya. Garip bir sembol. Aa çıkış işte. Çıkış arkadaşlar. Bunları mı atacağız lan yoksa oraya? Ee? Ha, buradan gideceğiz. Yine bir paradoks, yine bir saat arkadaşlar. Bu oyunda felaket bir gönderme var. Bu oyun seni bulacağım. Gel sana sarılayım mı? Oo yok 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 sarılmak istemiyorum. Yok sarılmak istemiyorum ben. Kaç. Oo geliyor galiba ananı sikeyim. Aa, aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Geliyor lan. Altıma sıçtım Allah. Ananı sikeyim. E ben iki ama yani. Yani nereden gitmem gerekiyor benim? Süper. Yok sarılma marılma abi. Hangisiydi? Bu. Bırak besleyeyim diyor lan. Neyi besleyeceksin oğlum? Oo. Ne yapacağım lan? Ananı sikeyim. Ah, bitti mi lan? Bir dakika bölüm bitti mi? İyi geceler diyor. Yok bitmemiş arkadaşlar, bitti sandım. Buradan devam edeceğiz. Yanlış yere girdik muhtemelen. O sembole gireceğiz. Bir dakika hızlı karar vermemiz lazım. Değişecek çünkü. Yok o da değil. Hangisini gireceğiz orada ya? Bir dakika onu çözeceğiz. Şuna. Şunu arkadaşlar unutmayın. Geliyor mu lan? Vallahi geliyor. Tamam şöyle değişik bir şeyler var arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Şu. Yes. Çıkmak için bir yol bul mu? Buldum işte amına koyayım. Ulan ne değişik bir bölüm arkadaşlar bu ya. Efsane bir bölüm yapmışlar ama. E ben iki. Gelip duruyormuşum koridora geliyoruz amına koyayım ya. Beni bırak bırak. Kaç mı? Siktir şimdi biz bebek olduk.
Arkama bakamıyorum. Şimdi biz bebek olduk. Hala kaçmaya devam ediyoruz. Oo! Ne yapmam lazım? Buradan güzel. Vallahi geliyor ha. Şimdi biz bebek olduk arkadaşlar. Roller değişti. Ebeninki. Oo, büyük bir travma. Bitti mi? Final mı? Final mı? Koş küçük tavşan, sen tek değilsin, her zaman daha fazlası olacak. Nasıl yani? Arkadaşlar. Congratulations. Harika, bitirdik. Arkadaşlar üçüncü bölüme geldik bu arada. Perde bölümü.
This is Crown Childcare, the gold standard.
Arkadaşlar çıkış bölümünü de bitirdik. Ee, şimdi kedi bölümü var. Merak, laboratuvar, çatışmalar. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yani yine bitiremedik. Çünkü bölümler uzun sürüyormuş. Ben onu anladım. Bu oyunu bitireyim mi bitirmeyeyim mi arkadaşlar? Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Bunlar oynamamız bizim bir kırk dakika elli dakikamızı alır. İsterseniz diğer iki bölümde full yapalım bunları. İstemezseniz de burada bırakırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sonraki oyunlarda görüşürüz. Bay bay.